Ee, Şu an Ulaş ilçesine beş kilometre uzaklıktayız. Kellah Gölü'ndeyiz. Ee, yağmurun etkisiyle buranın daha güzel bir görüntü oluşacağını düşünmüştük ama kuraklık başladı. Ee, sıcaklığın etkisiyle göl hemen kurumaya başlıyor. Ee, gör- görsel olarak güzel ama iklimsel olarak kötü bir görüntü. Ee, burayı besleyen bir su kaynağı olmadığı için e, tek e, sadece e, iklimsel olarak suya ihtiyaç oluyor, yağmura. Yağmurda etkisini kaybettiği zaman sıcaklık başladığı an kuraklık başlıyor. Böyle devam ediyor. Manzarası çok güzel oluyor. Zaten özellikle gelenler de oluyor buraya. Bura çok sevilen bir yer.
Ama işte tabii kurumasa daha iyi bizim için. Su her zaman önemli. Bir iki ay içerisinde kuracağını düşünüyoruz. Ama yine de güzel bir görüntü oluyor. Özellikle buraya fotoğraf çekilmeye gelenler oluyor. Ee, tam kartpostallık.